Benimle yaşayacaksan bunlara alışacaksın tabii.
Burada kalacağımı nereden çıkardın?
Her gün gelip gelip bir depo fosil yakıt tüketiyorsun. Ne konuşmuştuk biz doğal kaynaklarla ilgili? Sen beni dinlemiyor musun Derin? Bir de tabii başka arkadaşın yok.
Annem mi söyledi?
Annenin de pek yok.
Ne yazık ki senin kadar popüler insanlar olamadık. Cenazeni görseydin izdihamdan yolları kapattılar.
İnşallah uzun ömrün olur da asıl cenazemi görürsün. İnsan seli düşünüyorum bu performansımda. Bu da yemeğimiz. Bak bakalım. Kitapçığa neyin nesiymiş bu mantar? Açmayacak mısın?
Benim hayatımı iki adam mahvetti. Biri Tekin, biri Yurdal. Tekin gitti. Ama kalan adam senin de hayatını mahvedecek. Eğer ben engel olmazsam.
Bakın Savaş babasının size neler yaptığını anlattı. Üzüldüm. Ama hiçbir kadın bunun için elini kana bulamayı düşünmez. Hele bir anne. Yani daha kişisel bir şey olmalı. Sakıncası yoksa öğrenebilir miyim?
Elbette öğrenirsin. Ama benden değil.
Siz ve Yurdal Sargun. Aranızda bir aşk olmadığı açık. Hele onca yıl önce bu zarafetinizle onu yanınıza yakıştırmanız mümkün değil.
Ne kendimin ne de yakınımdaki herhangi birinin.
Sizin elinizden bir şey alınmış. Ben görebiliyorum. Oktay'ın benden aldığı bir şey gibi.
Bu konuyu kapatıyorum. Sabredersen devamını öğrenirsin.
Neye mal olacak peki?
25 yıllık sır çözülecek. Bazı kayalar yerinden oynayacak tabii.
Evine de bırakalım mı? İster misin?
Şimdi mi efendim?
Ya. Evin satışı için gidecek.
Bizim evin mi?
Aa.
Tam leş kargası. Şeytan diyor dök benzini çak kibriti. Geldi de kül olsun buralar.
Ya, ya. Malıyla mülküyle işim yok. Hesabım kendisiyle. Geri dönünce uyandır beni. Bekleyeceğiz. Dün gece ne üşüdüysem bir türlü ısınamadım.
Bunları istemişsin. Hayırdır? Sen nereye?
Evimizi almaya.
Şimdi ben stres yok dedikçe.
Bebeklerimin evini avukata aldıracak değilim. Hadi sen de hazırlan. Benimle gel. Bunu da takıyorsun. Bak. Kaybedeceksek de sargun gibi kaybedeceğiz. Hadi. Hadi. Hadi bakalım.
Öfkeli. Çok öfkeli. Ürkütücü olan da bu. Zor günler geçirmiş belli. İnsan durduk yerde zalim olmuyor.
Bu bir mazeret olsa senin baş baş üstünde bırakmaman lazım. Kimse senden zor bir şey yaşamadı.
Yaşamış. Bulabilirsen bul dedi bana. Sanki bilmemi istiyormuş gibi.
Biliyorsa babam biliyordur.
Hayatına dair her şeyi biliyor. Beni tedirgin eden o. Ayrıca seni neden koruduğunu hala bilmiyoruz. Bu hayalet konusunda Suzan'dan erken mi vazgeçiyoruz?
Bu hayalet kimse bulunmak için çıldırıyor bence. Suzan değil. O olsaydı beni gördüğünde belli ederdi. O değil ama kim?
Kimse kim? Seni benden alamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.